Conor McGregor, 14 Temmuz 1988'de Dublin, İrlanda'da dünyaya geldi. Dublin'in işçi sınıfı mahallelerinden Crumlin'de büyüyen McGregor, zorlu bir çevrede hayat mücadelesi veriyordu. Ailesiyle birlikte küçük bir evde yaşayan McGregor, çocukken sokaklarda arkadaşlarıyla dövüş oyunları oynayarak büyüdü. Ancak hayatı değiştirecek olan şey 12 yaşında katıldığı boks antrenmanlarıydı. Boks, McGregor için bir kaçış yoluydu. Sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel olarak da güçlü olmayı öğreniyordu. McGregor boks antrenmanlarında hızla ilerledi ve kısa sürede amatör boksör olarak yerel maçlarda dövüşmeye başladı. Tesisatçı olarak çalışırken bir yandan da dövüş sporlarına olan tutkusunu sürdürüyordu. McGregor'un bu zorlu dönemi onun kararlılığını ve azmini pekiştirdi. 2008 yılında büyük bir cesaretle amatör boksu bırakarak profesyonel MMA kariyerine adım attı. İrlanda ve Avrupa'daki yerel MMA etkinliklerinde dövüşerek kısa sürede adını duyurdu. Ancak bu süreç McGregor için büyük fedakarlıklar gerektiriyordu. McGregor'un hayatı 2013 yılında UFC ile sözleşme imzalamasıyla tamamen değişti. UFC'deki ilk dövüşünü Marcus Brimage'e karşı yaptı ve bu dövüşü ilk roundda knockout'la kazandı. McGregor'un agresif dövüş stili, kendine olan güveni ve çarpıcı sözleri onu hızla UFC'nin en popüler figürlerinden biri haline getirdi. Ancak bu başarı büyük bir baskı da getirdi. McGregor'un her dövüşte kazanmaktan başka seçeneği yoktu. Çünkü hayranlarının ve medyanın gözünde artık bir yıldızdı. McGregor, dövüşlerden önce belirli ritüelleri takip eder. Bu ritüeller arasında meditasyon, belirli müzikler dinlemek ve antrenman öncesi özel bir diyet programı bulunur. McGregor'un dövüşlere hazırlık süreci son derece titiz ve disiplinlidir. Bu süreç, onun fiziksel ve zihinsel olarak en iyi durumda olmasını sağlar. McGregor'un dövüş stili özellikle hızlı ve güçlü sol yumruğu ile bilinir. Bu yumruk birçok rakibini nakavt etmesine yardımcı olmuştur. McGregor'un dövüş stratejileri, rakiplerinin zayıf yönlerini analiz edip buna göre taktikler geliştirmesiyle şekillenir. Bu stratejik yaklaşım ona pek çok galibiyet kazandırdı. 2015 yılı McGregor'un kariyerinin dönüm noktalarından biri oldu. O yıl UFC Featherweight şampiyonu unvanını kazanarak UFC tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Bu zaferi o dönemin en büyük yıldızlarından biri olan Jose Aldo'yu sadece 13 saniyede nakavt ederek kazandı. Bu nakavt, UFC tarihindeki en hızlı unvan maçı nakavtı olarak kaydedildi. McGregor'un bu zaferi onu UFC'nin en büyük yıldızlarından biri haline getirdi. Ancak bu başarı McGregor'un üzerinde büyük bir baskı da oluşturdu. Zirvede kalmak için sürekli olarak kendini aşması gerekiyordu. McGregor, 2016 yılında UFC'de bir ilki başardı. Hem featherweight hem de lightweight şampiyonu olarak UFC tarihinde aynı anda iki farklı ağırlık sınıfında şampiyonluk kazanan ilk dövüşçü oldu. Eddie Alvarez'i yenerek kazandığı bu zafer, onun UFC'deki en büyük anlarından biri olarak kabul edilir. McGregor, bu başarılarıyla sadece dövüş dünyasında değil, tüm spor dünyasında bir ikon haline geldi. Ancak bu noktadan sonra McGregor için işler daha da karmaşık hale gelecekti.
2017 yılında McGregor, dövüş sporlarında yeni bir meydan okuma ile karşı karşıya kaldı. Boks dünyasına adım attı. Floyd Mayweather Jr. ile yaptığı boks maçı, dövüş sporları tarihinin en çok beklenen ve en çok izlenen etkinliklerinden biri oldu. McGregor, bu maçta rakibine karşı 10. roundda teknik knockout ile kaybetti, ancak boks kariyerine etkileyici bir başlangıç yapmış oldu ve bu maçtan büyük bir kazanç sağladı. McGregor'un bu cesur adımı, onun farklı dövüş sporlarına olan ilgisini ve meydan okumalara olan tutkusunu bir kez daha gözler önüne serdi. McGregor, 2018 yılında Khabib Nurmagomedov ile yaptığı dövüşle geri döndü. Bu dövüş, MMA tarihinin en büyük olaylarından biri olarak kaydedildi. Ancak McGregor bu dövüşü kaybetti ve dövüş sonrasında yaşanan olaylar yine büyük bir tartışma yarattı. Khabib ile yaşadığı gerilim McGregor'un kariyerindeki en büyük kırılma noktalarından biri oldu. Ancak McGregor her zamanki gibi mücadeleye devam etti ve geri dönüş denemeleri yaptı. McGregor, kariyeri boyunca birçok tartışmanın merkezinde yer aldı. 2018 yılında UFC 223 medya günü sırasında bir otobüse saldırarak birçok dövüşçünün yaralanmasına sebep oldu. Bu olay, McGregor'un kısa süreli olarak tutuklanmasına ve yasal sorunlar yaşamasına neden oldu. Ayrıca, bar kavgaları, rakiplerine karşı yaptığı sert açıklamalar ve aşırı agresif tavırları onun kamuoyunda olumsuz bir imaj çizmesine yol açtı. McGregor, kariyerinde birçok yasal sorun ve tartışma ile mücadele etmek zorunda kaldı ancak her seferinde geri dönmeyi başardı. Conor McGregor, İrlanda'nın spor tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir sporcu olarak, İrlanda halkı tarafından büyük bir gurur kaynağı olarak görülüyor. İrlanda bayrağını her dövüşünde gururla taşıyan McGregor, dövüş sporlarının ötesinde kültürel bir ikon haline geldi. Onun İrlanda'ya olan bağlılığı ve temsil etme şekli, onu ulusal bir figür olarak kabul ettirdi. Conor McGregor, sadece dövüş sporlarındaki başarılarıyla değil, aynı zamanda sporun kültürel popülaritesine yaptığı katkılarla da hatırlanacak. Dövüş tarzı, karizması ve sansasyonel kişiliği ile milyonlarca hayran kazandı. McGregor, MMA'nın küresel çapta popülerleşmesine büyük katkı sağlayan isimlerden biri olarak kabul ediliyor. Onun mirası, dövüş sporlarına duyduğu tutku, karizması ve iradesiyle yaşatılacak. McGregor, dövüş kariyerinin yanı sıra iş hayatında da aktif bir figür olarak tanınıyor. Kendi viski markası Proper Numara 12'yi kurarak ticari başarı elde etti. Ayrıca dövüş sporlarından kazandığı parayı akıllıca yatırımlarla değerlendirdi ve iş girişimlerinde büyük başarılar elde etti. McGregor, Forbes'un en çok kazanan sporcular listesinde üst sıralarda yer aldı. Conor McGregor, uzun süreli partneri Dee Devlin ile birlikte 3 çocuk sahibidir. Dövüş kariyerinin yanı sıra ailesiyle birlikte geçirdiği zamanda McGregor için büyük bir öneme sahiptir. Ailesine olan bağlılığı, onun özel yaşamında daha yumuşak ve sevecen bir yanını ortaya koyuyor.
McGregor, dövüş dünyasının yanı sıra moda dünyasında da kendine yer buldu. Özel dikim takım elbiseleri ve şık kıyafet seçimleri onun bir moda ikonu olarak görülmesini sağladı. Ayrıca lüks araba ve saat koleksiyonlarıyla da tanınıyor. Özellikle nadir ve pahalı saatler konusunda büyük bir ilgiye sahip. McGregor, kariyeri boyunca antrenmanlara yeterince odaklanmadığı ve disiplinini kaybettiği eleştirilerine maruz kaldı. Bu, performansında dalgalanmalara neden oldu ve bazı maçlarda beklenenin altında bir performans sergiledi. Ayrıca kariyerindeki sakatlıklar da onun performansını zaman zaman olumsuz etkiledi. McGregor, dövüş kariyerinin ötesinde medya dünyasında da boy gösterdi. Belgesellerde yer aldı ve çeşitli televizyon şovlarına katıldı. The Notorious adlı kendi belgeseli, onun hayatını ve kariyerini derinlemesine ele alıyor. Ayrıca dövüş sporlarından kazandığı serveti akıllıca yatırımlarla değerlendirdi ve birçok iş girişiminde bulundu. Conor McGregor, sadece dövüş dünyasında değil, iş ve medya dünyasında da önemli bir figür olarak kalmaya devam ediyor. Onun mirası, dövüş sporlarına duyduğu tutku, karizması ve iradesiyle yaşatılacak. McGregor'un hikayesi, asla pes etmeyen bir savaşçının hikayesidir. Zirveye çıkmak isteyen herkes için ilham verici bir örnek olarak duruyor.